Çekilen sıkıntıların yoğunluğu, çeşitli büyük yelpazelerde oluşunu falan, bunları bir televizyon kanalında bir yerlerde bir anlatalım. Devletimizin arşivinde kalsın. Yarın bir gün Allah göstermesin bir yerde bir şey olursa aynı sorunlarla karşılaşmayalım diye yalvarmıştık. Ama sonucunda işte 6 Şubat depremi geldi. 10 tane ili komple kapladı. Oradaki kayıplar şu anda net olarak kaç kaybımız olduğunu bile bilmiyoruz ama binlerce insandan bahsediyor. Evler, konutlar, işte kaybolanların hayatını kaybedip de hayatını kaybedenlerin bulunamadığı kaybolanlar var. İnsanların mezarını bulamadığı, mezarı olmayan kayıplar var. Bunlar acı şeyler. Bunlar yaşayan insanlar biliyorlar. Onlarla sohbet etmek, onların acılarına ortak olmaya çalışmak açıkçası şöyle söyleyeyim yani insanlara kafayı yedirtiyor bir kere.
Maalesef, maalesef.
O acılara dayanabilmek çok zor. Allah hiç kimseye bu acıları yaşatmasın. Allah bu acıları yaşatmaması için de hepimize akıl fikir ihsan eylesin ki işte çoluğumuza, çocuğumuza, gelecek dönemlere, bizden sonraki dönemlere sağlıklı, güvenli konutlar inşa edip onlara öyle bırakalım. Çünkü deprem bölgesi olarak bilinen işte Japonya yıllardan beri depremle sallanıyor ama umrunda bile değil insanların normal hayatlarını, günlük hayatlarını devam ettiriyorlar. Biz burada deprem olacak diye korkudan artık uyuyamaz hale geldik. Daha 2 gün önce biliyorsunuz 6.1 Sındırgı depremi bütün her şeyi yeni baştan İzmir'de hissettirdi, İstanbul'da hissettirdi.
Tabii. Sındırgı. İzmir'de de hissettirdi.
Yeni baştan herkes korkmaya başladı ama şöyle bir durum var. Korkuyoruz. 2 gün 3 gün sonra unutuyoruz. Bununla ilgili bir tedbir almıyoruz. Tedbir almak için uğraşmıyoruz. Ve bu da bizi kahrediyor. İşin içinde olan insanlar olarak bizi kahrediyor. Caydırma şeklinde olsun istemiştik ama şimdi yeni baştan başladı. Burada da suçlu kim? Ya da bunu yapan, yaptıran güç kim? Açıkçası burada insan düşündükçe çaresiz kalıyor. Aslında bu seviyeye gelmemesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi depremde ağır, orta, az hasar diye bir hasar tespiti yapılıyor. Ağır hasarlara devletimizin kanun esasına göre bir takım hakları var. İşte yeni konut yapılması ile ilgili. Orta hasarlara güçlendirme kredisiyle ilgili bir desteği var. Az hasarlarla ilgili herhangi bir şey yok ama az hasarlarla ilgili şöyle, işte bizim burada deprem olduktan sonra Sayın Bakanımız az hasarlı depremzedemiz bakanımızın önünü kesmişti. Evimize gelin bir bakın diye.
Yani.
O zaman dedi ki oturmayın dedi. Çıkın dedi. Az hasarlar da çıksın dedi. Daha sonra ekonomik güç yüksek gelince bu sefer az hasarlara siz testten geçtiniz, oturabilirsiniz denildi. Biz de şöyle dedik ya, bunun az hasarı, orta hasarı, ağır hasarı olmaz.
Yani.
Ya